Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Terslendi şu an. Olta Varmı Olta? Geldi.
Olta geldi.
Felçlendi şu an. Olta var mı olta? Geldi.
Olta geldi.
Felçlendi. Olta var mı olta? Geldi.
Olta geldi.
Felçlendi şu an. Olta var mı olta? Geldi.
Olta geldi.
Felçlendi şu an. Olta var mı olta? Geldi.
Olta geldi.